Merhabalar gençler. Son olarak on birinci sınıf meb ders kitabında iki boyutta sabit ivmeli harekete ait soru çözümleri yapıyorduk. Ve beşinci bölüm değerlendirme sorularına geldik. Bu dersimizde bu bölümün değerlendirme sorularını birlikte çözeceğiz. İlk sorularımız boşluk doldurma şeklinde. Birinci sorumuz diyor ki sürtünmesiz ortamda yatay atış hareketi yapan cismin yatay düzlemdeki hareketi ile aynı özellik gösterir. Gençler, bir cismi yatay olarak attığınız zaman, belli bir yükseklikten yatay olarak attığınız zaman bu cisim yatayda sabit hızla hareket eder, düşeyde ise serbest düşme hareketi yapar. Şimdi burada yatayda diyor, yatayda sabit hızla hareket edecek. Sabit hızla hareketin özelliği nedir? Zamanla hızı değişmiyor. Diyelim ki bu atış hızınız örneğin otuz metre bölü saniye ise bunun anlamı saniyede otuz metre gidecek. İşte yatayda saniyede otuz metre gider. İlk birinci saniye otuz metre gidiyorsa ikinci saniye yine otuz metre, üçüncü saniye yine otuz metre gidecek. Biz bu harekete ne diyorduk? Düzgün doğrusal hareket diyorduk. Düzgün doğrusal harekette hızın büyüklüğü değişmiyordu ve burada ivme sıfırdı. Yani cisim hızlanmıyor ve yavaşlamıyor. Sabit hızla yoluna devam ediyor. O zaman buradaki boşluğa düzgün doğrusal hareket yazıyoruz. Eğik atış hareketinde ivmenin büyüklüğü ivmesi kadardır. Gençler, ister eğik atış hareketinde olsun, ister yatay atış hareketinde olsun, atış hareketlerinin tamamında hava sürtünmesini ihmal ettiğimiz için ivme yer çekim ivmesidir. Dolayısıyla buraya yer çekim ivmesi kadardır yazacağız. Atıldığı anda yatayla açı yapan cismin hareketine eğik atış hareketi denir. Atıldığı anda bakın şu şekilde belli bir açıyla bir cismi attığınız zaman yatayla belli bir açı yapmış. Bu atış hareketine biz eğik atış hareketi diyoruz. Eğik atış yaptırılan cismin ivmesi ile aynı yönlüdür. Şimdi atış hareketlerinin tamamında ivme yer çekim ivmesi dedik. O zaman yer çekim ivmesinin de yönü daima yerin merkezine doğruydu. O zaman yerin merkezine doğru yönü olan başka ne var? Ağırlık var. Çünkü bir cismin ağırlığı M G ile gösteriyoruz ve bu da yine yerin merkezine doğruydu. M çarpı G. Zaten aslında bu M çarpı G nereden geliyor? Newton'un ikinci hareket yasasından. Neydi o? F net eşittir M çarpı A'ydı. Bakın burada net kuvvetle ivmenin yönü daima aynıdır. Burada yer çekim ivmesi. Dolayısıyla buradaki ivme yerine yer çekim ivmesini yazıyoruz. Kütle de zaten kütle. Dolayısıyla burada cisme etki eden kuvvet M çarpı G oldu. İşte biz bu kuvvete, yani yerin cisme uygulamış olduğu bu kuvvete ağırlık diyoruz. F net yerine de özel olarak G ile gösterdiğimiz ağırlıkla ifade ediyoruz. O zaman buradaki boşluğa ağırlık ile aynı yönlüdür olacak. Eğik atış hareketinde cismin tepe noktasındaki yüksekliğine maksimum yükseklik denir. Eğik atış hareketinde cismin atıldığı nokta ile düştüğü nokta arasındaki uzaklığa menzil diyoruz gençler. Bir cismi bakın şu şekilde attığınız atıldığı nokta, daha sonra bu geldi şu noktaya düştü. İşte bu yatay uzaklığa, atıldığı noktayla bu düştüğü nokta arasındaki şu yatay uzaklığa menzil diyoruz. X menzil olacak.
Aşağıdaki cümlelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Aynı yükseklikten yatay atılan özdeş cisimlerden hızı büyük olan daha çabuk yere düşüyor. Bu ifade yanlış. Belli bir yükseklikten bir cismi yatay olarak atıyorsunuz. Bu yatay olarak atılan cisim ne zaman yere çarpacak? Yatayda sabit hızla hareket ediyordu. Düşeyde serbest düşme hareketi yapıyordu. Bunun yere düşme süresi şuradaki düşey yüksekliğe bağlıdır. Diyelim ki buradaki düşey yükseklik, yani şu uzaklık seksen metre ise seksen metreden cisim dört saniyede yere düşer. Yani sen bunun hızını on metre bir saniye hızla da atsan, yüz ile de atsan, bin ile de atsan bu dört saniye sonra yere düşecek. Çünkü yere düşme süresi buradaki yüksekliğe bağlıdır. Yükseklikte serbest düşme hareketi yapacak ve buradaki zaman, yani yere düşme süresini buraya bakarak buluyoruz. Atış hızının burada bir önemi yok. Atış hızı neyi değiştirir? Menzilini değiştirir. Daha yüksek bir hızla atarsan daha uzak bir noktaya düşmüş olur. Fakat yere düşme süresi değişmez. Yere düşme süresi burada yükseklikle alakalı olan bir şeydir. E burada da aynı yükseklikten atılıyor. E aynı yükseklikten atıldığına göre o zaman bu iki cisim de aynı zamanda yere düşecek. Burada diyor ki hızı daha büyük olan daha çabuk yere düşer. Bu ifade yanlış. Eğik atış hareketinde cisim tepe noktasından itibaren yatay atış hareketi yapar. Bu doğru. Bir cismi eğik olarak şu şekilde belli bir açıyla atıyorsunuz. Daha sonra bu cisim bu şekilde hareket ediyor ve maksimum yüksekliğe geldiği zaman şurası H maksimum yükseklik. Buradan sonra zaten düşey hız bileşeni sıfır oluyor. Bakın burada iki tane bileşeni ayırıyorduk bunun. Bir yatay hız bileşeni vardı. Bir de dikey hız bileşeni vardı. Burada maksimum yüksekliğe geldiği zaman buradaki dikey hız bileşeni sıfır oluyor ve sadece yatay hız bileşeni kalmış oluyordu. Çünkü buradaki dikey hız bileşeni aşağıdan yukarıya atış hareketi gibi düşünüyorsunuz. Ve hızı her saniye yer çekim ivmesi kadar azalıyor. Yer çekim ivmesini on olarak aldığınız zaman on on azalıyor. Örneğin diyelim ki şuradaki dikey bileşen yirmi ise iki saniye sonra maksimum yüksekliğe gelir ve buradaki dikey hız bileşeni sıfır olmuş olur. Buradan sonra artık yapmış olduğu hareketin incelerseniz bakın şuradan sonrasını, bu yatay atış hareketidir. Dolayısıyla bu ifade doğru. İki boyutta harekette her boyuttaki hareket diğerinden bağımsızdır. Evet, iki boyutlu harekette mesela yatay atış hareketinde yatayda sabit hızla hareket ediyor. Düşeyde ise serbest düşme hareketi yapıyor. Yine eğik atış hareketinde yatayda sabit hızla hareket ediyor. Düşeyde ise aşağıdan yukarıya atış hareketi yapmış oluyor. Dolayısıyla bunlar birbirinden bağımsızdır. Bu ifade doğru. Yatay atış hareketi yapan cismin yere çarpma hızı daima ilk hızından büyüktür. Evet. Yatay atış hareketi yaptığınız zaman bu şekilde bir cismi atıyorsunuz. Bu yere çarpıncaya kadar şu yatay hızının büyüklüğü değişmiyor. Şu şekilde geldi. Diyelim ki şu noktadan yere çarpacak. Buradaki yatay hızı, atış hızı neyse aynı, değişmiyor. Hava sürtünmesini ihmal ediyoruz. Fakat düşey hızı başlangıçta sıfır. Yani serbest düşme hareketi yapacak. E, serbest düşmede ilk hız sıfırdı.
Daha sonra hızı her saniye yer çekimi ivmesi kadar artıyor. Yer çekimi ivmesi on sa her saniye hızı on on artacak. Diyelim ki bu dört saniye sonra mı yere düştü? O zaman burada bir düşey hız bileşeni olmuş olacak ve kırk olacak her saniye on on arttığı için. Gördüğümüz gibi buradaki yere çarpma hızı o zaman buradaki ondan daha büyük olacak. Bu iki hızın bileşkesi bu da ondan daha büyük olacak. Yani kısacası başlangıçta sadece bir yatay hızı varken yere çarptığı anda bir de düşey hızı, yani şu hızla olacağı için bileşke hız, yani yere çarpma hızı buradaki başlangıçtaki atış hızından daha büyüktür. Bu ifade doğru. Aynı büyüklükteki hızlarla yetmiş derece ve yirmi derece açılarla eğik atış yaptırılan cisimlerden yetmiş derece açıyla atılan daha uzağa düşer. Bu ifade yanlış olmuş gençler. Aynı büyüklükteki hızlarla atılmak kaydıyla birbirlerini doksan dereceye tamamlayacak açılarla yatayla yapmış olduğu açı toplamı doksan derece olacak şekilde açılarla attığınız zaman cisimleri bunlar aynı noktaya düşerler. Diyelim ki bir cismi şu şekilde on metre bölü saniye hızla işte yatayla kaç derece? yirmi derece açı yapacak şekilde attınız. Bu geldi şu noktaya düştüyse aynı cismi bu sefer şu şekilde atmaya başladınız. Fakat hızın büyüklüğü değişmeyecek. Yine on metre bölü saniye olacak. Bu seferki yatayla yapmış olduğu şu açı yetmiş derece olmuş. Bakın toplamı yirmi artı yetmiş doksan. Bu şekilde birbirini doksan derece tamamlayacak açılarla atarsanız bunu attığınız zaman bu da yine gelecek. Aynı noktaya düşecek. Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş. Aynı noktaya düşer. Yükselen bir balondan balona göre yere paralel atılan cisim yatay atış hareketi yapar. Hareketli bir sistemden bir cisme attığınız zaman iki tane hız bileşenini topluyorsunuz. Birincisi o hareketli sistemin, bu araba olabilir, e, yükselen bir balon olabilir veyahut da bir uçak olabilir. O hareketli sistemin hızı artı o cismin hareketli sisteme göre hızı. Onun ikisini vektörel olarak topluyorsunuz. Bileşke hız vektörü nasıl gösteriyorsa, nasıl bir hareket yapıyorsa cisim o şekilde hareket edecek. Şimdi burada balon yukarıya doğru yükseliyor. Yukarı doğru yükselirken siz bunu yatay atış hareketi yapıyorsunuz. Yani burada balona göre yatayla bu şekilde atıyorsunuz. Yere paralel olacak şekilde atıyorsunuz. İşte bu cismin sahip olacağı hız bu iki hız vektörünün bileşkesi. Yani şu balonun hızı yukarı doğru çıkıyor. Bir de bu cismin balona göre hızı. Yani yatayla böyle atılıyor. X'in bileşkesi ne olur? Şu arada bir yerde olur. O zaman bu cisim bu şekilde atılmış olacak. Bu atış hareketlerine biz ne diyoruz? Eğik atış hareketi diyoruz. Bu şekilde hareket edecek. Burada ne diyor? Yatay atış hareketi yapar. Hayır. Burada balonun da hızlı olduğu için onu yukarıya doğru çekiyor. Dolayısıyla bu eğik atış hareketi yapacak. Bu ifade yanlış. Aynı ilk hızlarla eğik atış yaptırılan iki cisimden yatayla büyük açı yapanın havada kalma süresi daha fazladır. Bu ifade doğru. Bakın bir cismi şu şekilde attınız. Bu şekilde. Başka bir cismi de şu şekilde attınız. Şimdi bu yatay düzlemimiz şu düzlem olmuş olsun. Şimdi şuradaki cismin mesela A cisminin olsun. Şurada B cismi olsun. A cisminin şuradaki dikey hız bileşeni daha büyük olacak. Bunun dikey hız bileşeni bu şekilde. Bunun dikey hız bileşeni ise bakın şöyle gelelim şu şekilde.
Bunun dikey hız bileşeni, yani A'nın dikey hız bileşeni daha büyük oldu. Çünkü bunun yatayla yapmış olduğu şu açı daha fazla olduğu için şuradaki açı daha küçük oldu. Dolayısıyla bu dikey hız bileşeni daha fazla olacak. Biz havada kalma süresini neye göre buluyoruz? Bu dikey hız bileşenine göre buluyoruz. Çünkü burada aşağıdan yukarıya atış hareketi gibi olacak. Örneğin sayısal değer vermek istersek diyelim ki şu dikey hız bileşeni kaç çıktı? yirmi çıktı. O zaman bu cisim havada dört saniye kalır. Çünkü yirmi ile attığınız için hızı her saniye on on azalacak. iki saniyede çıkacak, iki saniyede düşecek. Bu cisim dört saniye havada kalacak. Bu ise örneğin on olsun. Bundan daha kısa olduğu için küçük bir sayı verdim, on. O zaman bu cisim havada iki saniye kalacak. Çünkü bir saniyede çıkacak, bir saniyede düşecek, iki saniye kalacak. Yani kısacası cismin havada kalma süresi buradaki dikey hız bileşenine bağlıdır. Ve cisim yatayla ne kadar fazla açı yapıyorsa o zaman bu dikey hız bileşeni o kadar büyük olacağı için onun havada kalma süresi daha fazla olur. Dolayısıyla bu ifade doğru. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Eğik atış hareketi yapan cismin yataydaki ve düşeydeki hareketleri diğer hareket türlerinden hangileriyle benzerlik gösterir? Neden? Eğik atış hareketini inceleyeceğiz. Bakın eğik atış hareketinde bir cismi şu şekilde yatayla belli bir açı yapacak şekilde atıyorsunuz. Bu cismi attınız, bu bu şekilde geldi, şuraya çarptı. Şimdi bunun hareketini incelerken buradaki atış hızını bileşenlerine ayırıyoruz. Bir bunun yatay hız bileşeni var, bir de dikey hız bileşeni var. Bu yatay hız bileşenine mesela V X diyelim, dikey hız bileşenine de V Y diyelim. Bu yatayda sabit hızla hareket edecek. Yani örneğin yatay hız bileşenini kaç buldunuz? on metre bölü saniye buldunuz. Bunun anlamı nedir? Saniyede on metre gidiyor. Yani yatayda her saniye on metre gidiyor. Birinci saniyede on metre gidiyor. İkinci saniyede on metre gidiyor. Üçüncü saniyede on metre gidiyor. Sabit hızla gidiyor. Sabit hızla gittiği zaman biz buna ne diyorduk? Düzgün doğrusal hareket diyorduk. O zaman yataydaki bu sabit hızlı harekete aynı zamanda düzgün doğrusal hareket de diyebiliriz. Diğer hız bileşeni ise, bu dikey hız bileşeni ise aşağıdan yukarıya atış hareketi yapıyor. Bu çıkacağı zaman şu maksimum yüksekliğe çıkana kadar hızı her saniye azalıyor. on on azalıyor. Yer çekimi ivmesi kadar azalıyor. Yer çekimi ivmesini on olarak verirse on on azalıyor. Maksimum yükseklikten sonra da serbest düşme hareketi yapıyor ve yere çarpıyor. Serbest düşme hareketinde de her saniye hızı yer çekimi ivmesi kadar artıyor. Yer çekimi ivmesini on olarak verdiğinde her saniye hızı on on artarak yere çarpmış oluyor. Peki bu hareket türünden ne diyebiliriz? Bakın burada ivme sabit. Çünkü atış hareketinde bir ivme var. O ivme de sadece yer çekimi ivmesi. İvme yoksa zaten yok. İvme de varsa yer çekimi ivmesidir. Hava sürtünmesini ihmal ettiğimiz zaman. O zaman burada ne olmuş oldu? Bu cisim yer çekimi ivmesiyle, sabit yer çekimi ivmesiyle hareket etmiş oldu. O zaman aşağıdan yukarıya atış hareketine biz sabit ivmeli harekette diyebiliriz. İkincisi, yatay atış ve eğik atış hareketinde yatay hızın sabit kalmasının nedeni nedir? Açıklayınız. Şimdi ister eğik atış hareketinde olsun, ister belli bir yükseklikten bir cismi yatay olarak bu şekilde attığımızda olsun. Bu şekilde attığımız zaman bu cisim gelip şu şekilde yere çarpıyordu.
Bunun yaptığı harekette de yine yatay hız sabit kalıyordu. Yatayda sabit hızla hareket ediyordu. Eğik atışta da yine aynı şekilde. Neden sabit hızla hareket ediyor? Çünkü gençler aslında az önce söyledim. Hava sürtünmesini biz ihmal ettiğimiz zaman cismi etki eden sadece bir kuvvet var. O da ağırlık. İvme de sadece bir ivme var. O da yer çekimi ivmesi. Yani cisimler yer çekimi ivmesiyle hareket ediyorlar. Yer çekimi ivmesi de daima yerin merkezine doğru, yani aşağıya doğru olduğu için o zaman sadece düşeydeki hızlar değişiyor. Mesela burada attığınız zaman sadece düşeydeki hız değişiyor. Fakat yatayda herhangi bir kuvvet etki etmediği için, çünkü hava sürtünmesini ihmal ettik. E, ağırlık da aşağıya doğru, yerin merkezine doğru. Yatayda o zaman herhangi bir kuvvet etki etmiyor. Hava sürtünmesini ihmal ederseniz. E, herhangi bir kuvvet etki etmediği için neydi Newton'un ikinci hareket yasasında? F net eşittir M çarpı A'ydı. Net kuvvet sıfırsa, yani bileşke kuvvet sıfırsa yatayda, o zaman ivme de burada sıfır olacak demektir. İvmenin sıfır olması demek hızlanmayacak veya yavaşlamayacak. Sabit hızla yoluna devam edecek. Hava sürtünmesini ihmal ettiğimizde bu yüzden yatayda hızlanma veyahut da yavaşlama olmaz. Cisim sabit hızla yoluna devam eder. Bunun açıklaması da bu şekildedir. Üçüncüsüne bakalım. Hava sürtünmesi ihmal edilerek aynı açı ve aynı hızlarla dünyada ve ayda atılan cisimlerin havada kalma sürelerini, maksimum yüksekliklerini, menzillerini, yere çarpma hızlarını karşılaştırınız. İki tane cismi, birini dünyada, birini ayda atıyorsunuz. Bunları yatayla aynı açı yapacak şekilde ve aynı hız büyüklükleriyle atıyorsunuz. Bunlar eğik atış hareketi yapıyor ve daha sonra diyelim ki şu noktaya çarpıyor. Şurası H maksimum olsun. H maksimum yükseklik. Menzil dediğimiz nedir? Atış noktasıyla bu cismin düştüğü nokta arasındaki şu yatay uzaklığa x menzil diyoruz. Bunları bu şekilde tespit ettik. Şimdi gençler biz eğik atış hareketinde öncelikli olarak ne yapıyorduk? Buradaki hızı bileşenlerine ayırıyorduk. Bunun bir yatay hız bileşeni var. Bir de dikey hız bileşeni var. Dikey hız bileşenimiz burada V'yi, yatay hız bileşenimize de V X diyelim. Şimdi soru çözümüne geçmeden önce de şunu hatırlatmamız gerekiyor. Dünyanın yerçekim ivmesi ayın yerçekim ivmesinden daha büyük. Buna göre yorum yapacağız. Şimdi biz burada cismin havada kalma süresini neye göre buluyorduk? Buradaki dikey hız bileşenine göre buluyorduk. Bizim üç tane hareket denklemimiz vardı. Orada şöyle diyorduk. Son hız eşittir ilk hız yavaşladığı zaman eksi a çarpı t diye bir denklemimiz vardı. Şimdi burada düşey hız bileşenine göre yorumluyoruz. Maksimum yüksekliğine çıktığı zaman buradaki düşey hız ne oluyordu? sıfır oluyordu. O zaman düşey hız burada sıfır oldu. Şöyle yazıyorum. sıfır eşittir. Hangi hızla attım onu? V Y hızıyla. Yavaşladığı için eksi ivme yer çekimi ivmesi oluyordu atış hareketinde. Çarpı t çıkış süresi. Çünkü buraya kadar çıkış süresi. Ve yine hava sürtünmesini ihmal ettiğimiz zaman t çıkış süresi eşittir t iniş süresine. Yani kaç saniyede çıktınsa aynı zamanda yere ineceksin. O yüzden biz çıkış süresine göre yorum yaparsak aynı zamanda havada kalma süresine göre de yorum yapmış olacağız. Şimdi buradan t çıkış çekelim. T çıkış eşittir. Bunu diğer tarafa attık. Artı olarak geçti. V Y bölü G olur.
Gördüğümüz gibi burada yer çekim ivmesi ile zaman ters orantılı. O zaman aydaki yer çekim ivmesi daha küçük olduğu için orada havada kalma süresi daha büyük olacak. O zaman T e, ay büyüktür T dünya olmuş oldu. Ay da daha uzun süre havada kalacak. Geldik maksimum yüksekliklerine. Onda diğer hareket denklemimiz vardı. Neydi? V sonun karesi eşittir V sıfırın karesi eksi, yavaşladığı zaman eksi iki a x diye bir denklemimiz vardı. Bunu atış hareketlerine uyarladığımız zaman yine maksimum yüksekliğe kadar yorumlayacağız. Düşey hız bileşeniyle atıyorsun bunu. Yukarıya doğru atıyorsun. Burada düşey hızımız sıfır oluyor. Dolayısıyla son hız burada sıfır. sıfır eşittir. Hangi hızla? V Y hızıyla attım. Denklemden dolayı karesi. Yavaşladığı için eksi iki çarpı ivme yer çekim ivmesi. Aldığı yol H max. Dikeyde yol alıyor. H maksimum kadar yol alıyor. Bunu diğer tarafa attım. Buradan H maksimumu çekersek H maksimum eşittir V Y'nin karesi bölü iki G olmuş olur. H maksimum denklemine böyle buluyoruz. Neden denklemle işlem yapıyoruz? Yorum yapmak için. Gördüğümüz gibi burada maksimum yükseklikle yine yer çekim ivmesi ters orantılı. O zaman aydaki yer çekim ivmesi daha küçük olduğu için oradaki H maksimum yine daha büyük olacak. O zaman H maksimum ay diyelim daha büyüktür H maksimum dünya. Dünyadakinden daha büyük. Sonra geldik menzillerine. Menzili peki nasıl buluyorduk? X menzil eşittir şu yatay hız bileşeni yani V X çarpı T uçuş. Uçuş diyorduk. Bakın şu yatay hız bileşeni hem dünyada hem ayda aynı. Çünkü aynı hızla ve aynı açıyla atıyorsun. Şurası aynı. O zaman uçuş süresi hangisinde daha fazlaysa X menzili onun daha fazladır. E kimin uçuş süresi daha fazla? Ayda daha fazla. O zaman aydaki uçuş süresi daha fazlaysa oradaki menzil daha fazla olacak. O zaman X ay burada büyüktür. X dünya olmuş oldu. Yani yine ayda daha uzak bir mesafeye düşer. Peki yere çarpma hızları? Bakın hava sürtünmesini ihmal ediyoruz. Dolayısıyla bir enerji kaybı olmayacak. E, enerji kaybı olmayacağına göre o zaman hangi hızla cismi atıyorsan aynı büyüklükteki hızla yere çarpacak. Atış hareketlerine bu şekildeydi. Hava sürtünmesini ihmal ettiğimiz için enerji kaybı olmayacak ve aynı eşit büyüklükteki hızla yere çarpacak. Yere çarpma hızları da aynıdır diyoruz. Evet gençler, bir sonraki ders soru çözümlerimize devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.